Konsolosum, Sayın Milletvekilim, Sayın Uyum Bakanım Zülfiye Hanım, Sayın Belediye Başkanım, Din Hizmetleri Ateşem, Uyum Meclisi Başkanım, kilise temsilcileri, cemiyetimizin değerli dernek başkanları ve yöneticileri, basınımızın değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili gençler. Öncelikle bizleri insan olarak yaratan, sınırsız nimetlerini lütfeden, İslam'la şereflendiren Yüce Rabbimize hamd ediyor, sevgili Peygamberimize salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Uzaktan ve yakından bu anlamlı günde davetimize icap edip şu anda burada bulunan siz değerli kardeşlerimi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Değerli dostlarım, kıymetli hanımefendiler, sevgili gençler, bugün sizleri ve bizleri burada bir araya getiren hiç şüphesiz herhangi bir çıkar ve menfaat değil, sadece sevgi, saygı, hoşgörü ve vefadır. Benim için bu özel ve anlamlı günde bizlerle burada beraber olup duygularımı paylaştığınız için hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Değerli dostlarım, kıymetli hanımefendiler, sevgili gençler, 6 Eylül 2007 Çarşamba günü ilk yurt dışı göreviyle caminizde göreve başladım. 10 Ağustos 2013 tarihi itibariyle de burada yapmış olduğum görev süremi tamamlayarak Türkiye'deki asli görevime döneceğim. Bir veda her zaman hüzün doludur. Hele yeniden buluşma tarihi belli değilse her ne kadar fiziken sizlerden uzak olsam da kalben sizlerle birlikte olacağıma inanmanızı isterim. İnsan hayatı acısıyla tatlısıyla geçip gidiyor. Geçsin de nasıl geçerse geçsin diyemeyenler bir veda zamanı dönüp arkaya baktıklarında vicdanen rahat olmaları çok önemlidir. Ben yapabildiğimi yaptım yerine aslında daha fazlasını yapabilirdim diyerek ayrılıyorum. Yaptığım hiçbir işten pişman değilim. Görev süremi dolu dolu geçirdiğime inanıyorum. Çünkü 24 saat hizmet etmek için yola çıkmıştım. Aslında ben vedalara ayrılık demiyorum. Fiziken uzaklaşmak diyorum. Çünkü bedenler değil, ruhlar birdir.
Alnım açık, başım dik, vicdanım rahat olarak aranızdan ayrılıyorum. Sizleri bırakıp gitmek anlamında çok sevinçli değilim. Ama hanımefendilik, beyefendilik örneği gösteren ve sergileyen bu güzel değerlerin sembolü siz değerli insanları tanıdığım için çok mutluyum, gururluyum. Acısıyla tatlısıyla sizlerle beraber oldum. Sizlerle konuşma ve tanışma fırsatı buldum. Aynı havayı teneffüs ettik. Yeni dostluklar kurduk. Sizinle geçirdiğim bu güzel günler hayatımda unutamadığım günler olarak yerini alacaktır. Hizmetlerimizi gerek camide gerekse cami dışında çeşitli ortamlarda beraber paylaştık. Düğünlerimizde sevinci ve mutluluğu paylaştık. Cenazelerimizde hüznü ve kederi paylaştık. Sevinçleri ve üzüntüleri beraberce paylaşmasını ve yaşamasını öğrendik. Camide omuz omuza günde 5 defa bir ve beraber namaz kıldık. Burada bir memur anlayışıyla asla görev yapmadım. İçtenlikle, gönüllülük ve ibadet duygusu ile hareket ettim. Milli ve manevi değerlerimizi yaşamaya ve yaşatmaya çalıştım. Kandil gecelerimizde, ibadetlerimizde, dualarımızda huzuru ve mutluluğu yaşadık. Ramazan'da oruçlarımızı tuttuk. Teravihleriyle, iftar ve davetleriyle Ramazan coşkusunu hep beraber doya doya yaşadık. Bayramlarda sevindik. Barıştık, kucaklaştık. Aramızdaki kırgınlıklara, dargınlara dur diyerek son verdik. Sıkıntıları ve dertleri olan kardeşlerimizin sıkıntılarını ve dertlerini dinledik. Belki sıkıntılarını gideremedik, sorunlarını çözemedik ama onlarla manevi olarak beraber olduk, moral verdik. Destek olmaya çalıştık. Sadece camide namaz kıldıran bir din görevlisi değil, yeri geldi bir psikolojik danışman, yeri geldi bir öğretmen, yeri geldi şefkatli bir baba, yeri geldi bir arkadaş olduk. Buraya gelirken yurt dışı görevinin geniş kapsamlı, ağır ve sorumluluk gerektiren bir görev olduğunu biliyordum. Hafta sonlarında ve diğer tatil günlerinde öğrencilerimizle Bir araya geldik. Hem dini bilgilerini hem de milli ve manevi değerlerini öğretmeye çalıştık. Bu Avrupa coğrafyasında kimliklerini, kültürlerini ve manevi değerlerini unutturmamaya büyük özen gösterdim. Allah sevgisinin, peygamber sevgisinin, vatan ve bayrak sevgisinin bizler için vazgeçilmez değerlerimiz olduğunu öğrenmeye ve öğretmeye çalıştık. Derken artık yolun sonuna geldik. Kıymetli dostlarım, gençlerimiz ve öğrencilerimiz için gösterdiğim hassasiyeti sizler biliyorsunuz. Çünkü çocuklarımız bizim geleceğimiz, istikbalimiz ve yarınlarımızdır. Cenab-ı Allah'ın bizlere vermiş olduğu en güzel hediyesidir. Sizler doğup büyüdüğünüz, ekmeğini ve aşını yediğimiz, suyunu içtiğimiz cennet vatanınızdan, sevdiklerinizden ayrı kaldınız. Onlara daha iyi bir gelecek hazırlamak için bu gurbetin yoluna düştünüz. Biraz para kazanıp dönecektiniz ama dönemediniz. Olmadı. Artık buralarda kalıcı oldunuz. Bu hasreti, bu gurbeti onlar için çektiniz ve çekmeye devam ediyorsunuz. Madem ki onlar için geldiniz buraya, öyleyse çocuklarımıza gereken önemi ve değeri vermek zorundayız. Onların her türlü iyi... Öyle oldu ki yılın 52 haftasının 28 haftasının hutbesini öğrencilerimiz okudu. Hatta tatiller yetmedi. Öğrencilerimiz, hocam ben hutbe okumak istiyorum, ne olursun beni hutbeye çıkan diyen öğrencimize ise okul günlerinde okuldan izin alıp öyle hutbeye çıkardık. Bu arada yetişkin cemaatimizi de unutmadık. Hemen hemen 5 vakit namaz kıldıramayan cemaatim kalmadı. Hanım kardeşlerimizi de unutmadık. Onlardan da çoğu Kur'an-ı Kerim'e öğrendiler. Kur'an-ı Kerim'i okumanın hazzını tattılar. Eğer burada başarılı olduk ise bu başarının her zaman birlik ve beraberlikten geldiği ve sizin engin hoşgörü ve desteklerinizin olduğu unutulmamalıdır. Değerli kardeşlerim, Saygıdeğer büyüklerim, bu 6 yıllık görev sürem içerisinde siz değerli kardeşimi birinci sınıf olarak gördüm. Hiç kimseye ayrı muamelede bulunmadım. Herkesi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle kucakladım. Benim inancım ve aldığım terbiye zaten bunu gerektiriyordu. Herkesten sevgi, saygı ve hürmet gördüm. Hiç kimseden kötü bir söz ve yanlış bir davranış görmedim. Diğer cemiyetlerimizle de iyi ilişkiler içerisinde olmaya çalıştım. Aynı hürmeti ve saygıyı, hoşgörüyü onlardan da gördüm. Din görevlisi kimliğini her zaman korudum ve göğsümde şerefle taşımaya çalıştım. Asla din görevlisi kimliğime leke sürmedim. Ülkemi, bayrağımı, bağlı olduğum kurumum, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı temsil ettiğimin idraki ve sorumluluğu içinde oldum. Kimseye tepeden bakmadım. Alçak gönüllü ve mütevazi olmaya çalıştım. Bu yurt dışı görevinin bizlere Yüce Rabbimizden bir lütuf olduğunu her zaman bildim ve Allah'ıma şükrettim. Burada görevim süresince yönetimdeki arkadaşlarımla iyi bir diyalog içerisinde oldum. Sürekli istişare ederek kararlarımızı beraber verdik. Her zaman sevgi ve saygıyı ön planda tuttuk. Kendilerinden her zaman sevgi, saygı ve hürmet gördüm. Huzurlarınızda kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı sevgiyi, saygıyı ve hürmeti benden sonra görev yapacak olan arkadaşıma da göstereceklerinden hiç şüphem yoktur. Yeni göreve başlayacak din görevlisi arkadaşıma da şimdiden huzurlarınızda başarılar diliyorum. Kıymetli davetliler, Essen Din Hizmetleri Ateşeliğimizin her zaman desteklerini gördüm. Kendileriyle beraber burada çalışmaktan onur duydum. Huzurlarınızda uzun zamandır vekaletle Essen Din Hizmetleri Ateşeliğini yürüten Güner Seven Bey'e de teşekkürlerimi arz ediyorum. Saygıdeğer beyefendiler, hanımefendiler, onurlu misafirlerimiz, huzurlarınızdan ayrılırken buradan bilerek veya bilmeyerek eğer sizleri kırdıysam, üzdüysem Sizlerden özür diliyorum. Görev yaptığım 6 yıla yakın süre içerisinde bu şehirde bulunmaktan büyük onur duydum. Bunun için kendimi şanslı hissediyorum. Hamm şehrimizin medarı iftiharı olan, gönlü insan sevgisiyle dolu olan, her zaman desteğini Büyükşehir Belediye Başkanımız Thomas Hunsteger Petermann'a huzurlarınızda teşekkürlerimi arz ediyorum. Ayrıca dernek başkanımız Sayın Muammer Gökçe Bey'e, yönetim kurulu üyelerimize, tüm değerli cemaatime, hanımefendi kardeşlerime, genç kardeşlerime, sevgili öğrencilerime ve bugün bizleri burada yalnız bırakmayan, gönülleriyle, bedenleriyle aramızda bulunan, bu duyguları burada bizimle paylaşan, sabırla bizleri dinleyen, uzaktan ve yakından gelen tüm misafir kardeşlerime, sevdiklerime, bütün dostlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyor ve sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık. Auf Wiedersehen.
Ich glaube, man braucht nicht viele Worte sagen. Aber man braucht hier nicht viele Worte sagen. Herr Hafızoğlu ist sehr zufrieden, dass er hier in Hamm leben kann. Vielen Dank, Oberbürgermeister Thomas Petermann.